Fenerbahçe, Kamerunlu oyuncuyu kadrosuna katarak yeni bir rakip kazandı ve bu endişe verici. Daha fazla bilgi için videodan devam edin. İyi seyirler ve şimdiden kanala yardımcı olmak için beğenilerinizi bırakın. Şimdi haberlere geçelim. Forvet Vincent Aboubakar, Fenerbahçe ve diğer bazı Avrupa takımlarının görüş alanında. Ancak N T V Spor portalına göre, bu Ocak transfer döneminde başka bir kulübün istek listesine girdi, Beşiktaş. Kamerunlu oyuncu, Cristiano Ronaldo'nun gelişi nedeniyle Al Nassr'dan ayrıldığından beri sopasızdı. Wout Weghorst'un Beşiktaş'tan ayrılıp Manchester United forması giyebileceği haberinin ardından tecrübeli oyuncu için Beşiktaş bir başka seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Hollandalı oyuncu, Cristiano Ronaldo'nun sözleşmesinin sona ermesinin ardından hücum sistemi için opsiyon arayan Red Devils'e teklif edilmişti. Taraftar, sizce Fenerbahçe Aboubakar'ı transfer etmek için yatırım yapmalı mı, yapmamalı mı? Yorumlarda bana ne düşündüğünüzü söyleyin, gerçekten fikrinizi bilmek istiyorum. Bu haberi paylaşın, kanala abone olun ve videoyu beğenin. Bir sonraki habere kadar.